Aynen vallahi.
Bitiyor zaten bir taraftan küçük brandayı getir. Tamam, şöyle sen.
Bu kitap çekmiyor mu? O bir şey fazla çıkmıyor bence.
Tamam, kurduktan sonra ayarlar. Küçük brandayı niye getirmişler ya?
Yağmur yağmazsa sorun yok.
Yağmur yağmaz. Çamur olmaz. Arabada başka branda var mı?
Hasırlarla falan atmış olmuyor. Getirmişsin değil mi?
Gölgelik şeyinin içindeymiş, onu toplayalım. O brandayı niye getirmişim? Öbür çadırın brandası.
Kim brandası?
Evet. O iki
Gölgelik var mı?
Gölgelik çadır var ya. Geç karşıya geç.
Niye ters katıyorsun?
Ters mi katlıyorum? Senin de.
Hayır, hep böyle katlıyorsun, böyle katlıyorsun.
Al katla istediğin gibi.
Tamam.
Al katla.
Bırak bunu.
Katla. Senin istediğin gibi katlamayınca şekil yapıyorsun bana. Millet de zannediyor ki kampa geldim. O hemen kurdum. Oldu.
Niye?
Daha dur bakalım biz karpuzda papaz olacağız.
At bana.
Yol yorgunluğu, stres. 3,5 saatte geldik. Kahvaltı yapmadık.
Bu brandayı sen tut şöyle.
Onu yapmadık, bunu yapmadık.
Brandamız kirlenmesin.
Sen zaten çok zekisin bu konuda. Buraya getir biraz. Öbür brandayı poşetine koysun.
Evet. Tek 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 koyalım.
Tersine düzüne bakalım hangi taraf aşağıda. Tekli oda aşağıda mı ona bir bakalım. Şu çadırı kaldırayım. Üst çadırı kaldıralım. Şu koller orada mı? Kolleri kenara koy. Bence
Fark etmez, şöyle biraz çevirebiliyoruz.
tam kolleri ayarlayalım. Bence üst tarafta. Doğru.
Sanki burası.
Tamam, burası küçük, orası büyük gibi.
Lastikleri verirsin, içeri koyarız.
Bu orta mı? Sarı.
Sarılar baş, ince ise başın.
Hı.
Zaten çadırın şeyinde işaretleri var ya, bak ya.
Sarı bu.
Kapı. Sen mi itersin ben mi iteyim çubukları?
Çadırımızda bir tane şeyde yıkayalım kapıyı.
Tamam, onu bırak istersen. Buradan yardım et. Şunu gerdir. Sarıdan tut. Bak hemen sağında. Bak bak burada. Heh.
Doldurmuş.
Ne kadar geldi? İki çubuk burada var. Çektin mi? Kendimi çıktım. Tamam mı?
İyi, itersen sen.
Sarı bir.
Nerede? Kamp hayatı. Geldim kolay. Oh, oh. Herkes kolay zannediyor. Tam teşkilatı. Ortadan brandayı kaldırır mısın? Çadırın brandasını gerdir. İpiyle çekme ki çubuklar çıkmasın. Sadece birimiz itiyoruz, birimiz çadırın pollerine yol veriyoruz. Çekerseniz içinden ayrılır lastikler. Birazcık daha o şeyi toparlar mısın? Burada fazla kaldı.
Tamam mı?
Sinek git zaten yorulduk. Bana mı diyorsun çubuğu mu iteyim? Aradan da böyle çıkartıyorsun yani söyleyeceklerini.
Orada ne itiyorsun sen? Çubuğu itiyorsun.
Söyleyeceklerin aradan maşallah.
Ya
Şu ortayı biraz çek.
dur. Burada nasıl açılmış?
Onları bırak, o birbirine bağlı o. O öyle bağlı, bırak onu. Geç karşıma, sanki küçük yer burada.
Şeyi taktıktan sonra çevir.
Tamam. Ay baştan kazıklardım buraya kaldırmadan. Evet, küçük yer burada. Çeviremeyiz. Çeviremeyiz öyle.
Takınca çevirebiliriz.
Sen mi takacaksın, ben mi takayım?
Önce ben takayım.
Tamam hadi. Yukarı kaldır.
Kaldır. Tamam mısın?
Baktım.
Tamam. Yatır böyle. Bak işte. Çadırımızın alt tarafını buraya çevireceğimiz için mecbur burayı kazıklamadım. Normalde şurayı kazıklayıp bunları kaldırırdık. Ama bu sefer yol yorgunluğuna veriyoruz. Evet. Bombe. Tamam mısın? Değil misin?
Bence ben takayım.
Ama o zaman ben zorlanacağım. Onun için uyanıklık yaptım bu sefer. Tamam değilsen ben geleyim. Yatıralım. Tamam, böyle kalsın havada. Tak. Kaldır yukarıya. Kumaşını ayarla. Ne yaptın? Taktığını varsayıyorum.
Taktım.
Sıra bende. Şu kumaşı bana biraz ver. Ortadan. Takamadım, elim acıdı bir saniye.
Biraz önce ben de öyle zor taktım işte.
Yani o mu olsun diyorsun? <laughs>
O demiyorum. Onun için zor taktığım için
Kumaşı gerdirsen şuradan bana bozdarsından takacağım.
önce ben takayım diyorum sana.
Taktım. Kaldır. Gel. Ayaklarım sinek ısırdı.
Taktım.
Şimdi çadırın büyük yeri burası değil mi bizce?
Bilmiyorum şu an.
Bakayım, evet. Evet.
Açarsın mı?
Evet. Tut şuradan da, şunu da. Ayağım sinek ısırdı. Dur. Çok sinek ısırdı. Tamam. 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 İster tut ister yatır, dur.
Bakalım.
İki tane kazık çakayım da. Yukarıya çekmeseydik çok ya.
Tamam başla. Naylon üstüne çek. Naylondan çek. Şeyimiz kirlenmesin.
Çok yukarı çekmiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz benim kazıklar biraz özel şekilde. Bir başı çektik. Öbür başı da gerdiriyoruz. İlk iki başı çaktım arkadaşlar. Şimdi çadırı aşağıdan gerdireyim. Kapının ayarını yaptın mı?
Ayarlayayım.
Bir saniye.
Altına buradan böyle çekeceğiz çünkü.
Çadırın şu başını çaktım arkadaşlar. Bununla da şu arayı gerdiriyorum.
Güle güle. Güle güle. Size de.
Ha, bayağı şeyleri taşıyor gidiyor.
Çok ısırıyor.
O taraf gitti mi?
Bunun düzgünlüğüne göre ayarlıyorum ya. Yukarıyı gerdirdikten sonra kapıları da ayarlayayım, ondan sonra tekrar ayar yapacağım.
Hı?
Burası çok şimdi. Burayı alacağım yukarıya. Gel. Heh. Bu taraf böyle. Kapıyı zorlamasın gerdirme. Tamam mı?
Biraz daha.
Bu çok bol oluyor. O bacakları ayarlayacaksın. Bacaklar tam şeyde değil ki hiçbiri.
Çektim onu.
Ama bak bacakların şeylerini takmadın da halkalarını. Şunları takarsan gerginliğimizi anlarız. Çakıyorum. İşte çadırın kaba işi bitti. Şimdi iplerini koyacağız. İplerini gerdireceğim. Bunlar da zaten basit. Çadırı zaten gerdirdim şu anda bu şekilde. Çadırın altı kirlenmesin diye muşambayı branda çektim. Çadır da kirlenmiş, silinecek. Toz olmuş.
İçi tozlanmadan yataklara
Arkadaşlar bu çadırın altı açıktı. Yani yanlardan fermuarı çekince hatun müsaade ederse buraları açıktı. Bu normalde yekpare biliyorsunuz ama ben buralarını cırt yapıştırdım. Buraya da yapıştırdım. Kapanırsa başka örtü böcek girmesin diye. Gerisi bildiğiniz gibi klasik arkadaşlar. İç yataklarının olduğu bölümü kuracağız. Şöyle yaklaştırayım. Şimdi hatun iç yatakları kuracak. Hangisi geniş yer, hangisi dar diye ona bakıyordu. Yardım edeyim, papaz olmayalım. Zaten bu yatağın altlarında takma yerleri var. Onları takıyorsunuz arkadaşlar. Klasik. Burası. Yalnız çok kara sinek var arkadaşlar. Şu anda ayaklarımı yiyor. Bildiğiniz var ya, sivri bu kadar ısırmıyor. İlaçlamam lazım. Ben daha sabah kahvaltısı yapmadım. Sinekler benden aç.
Bunu kurmayacağız.
Şimdi arkadaşlar hatun der ki çadırın şu bölümünü kurmayayım dedi yatma yerine. Orayı öyle
Hayır, ikinci odayı kurmayacağız.
kurmayacakmışız. Hatun dedi. Birinci kurduk artık. Hatun dedikten sonra da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birazcık arkadaşlar videoyu kesiyorum.
Evet.
Zaten diğerleri aslında tamamen kesin. Diğerleri klasik arkadaşlar. İşte içine yerleştireceğiz. Yani kampa geldik. Böyle arkadaşlar herkes basit zannediyor. Biz şimdi 3,5 saat yoldan geldik. Yorgun, kahvaltı yapmadık. Arabanın içi dolu. Buralarda düzene girecek. Eşyalarımızı götüreceğiz. Arkadaşlar klasik işte. Tekrar bir çekeyim dedim size. Görüşmek üzere. Hepinize iyi kamplar diliyorum.